Evet sevgili çocuklar, herkese merhaba. Zaman problemleri çözelim serimizle video bölümlerimiz üçüncüsünü yapıyoruz. Evet, birlikte daha öncesinde saatleri, ayları, mevsimleri, günlerle ilişkisini işlemiştik. Şimdi bunlarla ilgili problemlere başlıyoruz. Gördüğünüz Umut uyanmış, sonra kahvaltı yapmış. Bununla ilgili, bu görsellerle ilgili bir problem var. Umut saat 7.30'da uyanıp 8.15'te kahvaltı yapmıştır. Umut uyandıktan kaç dakika sonra kahvaltı yapmıştır? Ya bize ne Umut'un kaçta kahvaltı yaptığından demeyin, demeyelim ve <laughs> soruyu çözelim. Saat 7.30'da uyanıp 8.15'te kahvaltı yapmıştır. Şimdi hemen çocuklar şu bizim saatimizi anlattığımız bir oradan bir anlatalım. Hemen kısaca oradan görelim. 7.30'da uyanmış. Saatimizi hemen burada çizebiliriz. 7.30 olduğuna göre akrebimiz 7 ile 8 arasında. Yelkovanımız da altın üzerinde. Saat 7.30. 8 çeyrekte uyanmış. Çocuklar bakın buradan gideceğiz. Gideceğiz. Çeyreğe kadar gideceğiz. Şuraya kadar gideceğiz. Bakın arkadaşımız 15'ini güzel buraya yapıştırmış. Çeyrek demek 8.15. Şimdi buradan gidelim. Hesaplayarak, ritmik sayarak gidelim. Bakın. Hop buraya geldim 5 dakika geçti. Hop 10, hop 15, 20. Biz bunlara ne diyoruz? Tavşan zıplaması. 25, 30, 35, 40, 45 dakika geçmiş. Evet. Bunun daha farklı çocuklar yöntemle anlatıldığı bölümler de var. Ama biz onları şu anda görmeyeceğiz. Yani problem nasıl çözdüğümüzle ilgili de var. Yani çıkartma işlemi kullanarak 8.15'ten 7.30'un çıkartılması da var. Saatten dakika ve daha sonraki konularda size onu ayrıntısıyla anlatacağım. O yüzden şu anda bunu geçiyoruz. Evet, sağlıklı bir yaşam için spor yapmanın, yani bunun cevabının 45 dakika olduğunu anladınız sanırım. Anlamadıysanız tekrardan videoyu durdurup geri alıp bakabilirsiniz. Ya da evinizde bulunan saatteki bölümlerin 7.30'dan sonrasını gösteren, kendiniz yani duran bir saat varsa, yani pili çıkmış, siz onu ayarlayıp 7.30'a tekrar 8.15'e kadar çevirip orada da görebilirsiniz. Yani kendi zamanınız müsait, istediğiniz kadar Bakıp yapabilirsiniz. Diğer sorumuza geçelim. Sağlıklı bir yaşam için spor yapmanın oldukça önemli olduğunu bilen Sevgi. Evet. Sağlıklı bir yaşam için spor yapmak gerçekten çok önemli. Her gün saat 10'da spor yapmaya başlayıp 12'de bitiriyor. Sevginin günlük kaç saat spor yaptığını bulalım. O çok uzun, aşağıda bir sürü anlatmış. Hiç onlara bakmıyoruz. 10'dan 12'ye, 10'dan 11'e 1 saat, 11'den 12'ye 2 saat. 10 ile 12 arasında 2 saat vardır. Hiç uğraşmayın çocuklar. Geçiyoruz. Yani 2 saatte bitmiştir. Sevgi spor yapmaya saat 8'de başlasaydı kaç saat spor yapmış olurdu? Bu da kolay. Bu da kolay. Bu soruları bize hiç sormayın yani. Neredeydi Sevgi? 10'da spor yapmaya başlamıştı, 12'de bitmişti ya. Şimdi de diyor ki Sevgi 8'de başlamış güya, 12'de bitirmiş. Yani 4 saat spor yapacak. Abi bir soru mantığa bak ya. 4 saat nereye spor yapıyorsun? Verir böyle şey gibi, çöp gibi bir şey olur yani. Kunta kinte gibi bir şey olur ya. 8'den 12, 4 saat spor yapacakmış. Yani yapalım ama bir dakika, 4'ü ben size hızlıca söyledim. 8'den 12'ye, 8'den 9'a 1 saat, 9'dan 10'a 2, 10'dan 11'e, 11'e 12, 4 saat sürer. Yani tekrardan bu fotoğrafı açıp göstermiyorum bile. Şimdi buna bakalım. Anladık değil mi çocuklar? <laughs> 4 saat spor yapmış olurmuş. İkinci örnek. Farklı toplumları ve kültürleri tanımak amacıyla Güven ailesi 2 hafta, 5 gün ve 48 saat süren bir dünya turuna çıktı. İyi çıkmışlar vallahi. Evlerinden kaç gün ayrı kaldıklarını bulalım. Yani 2 hafta, 5 gün, 48 saat. Böyle baktığınız zaman çocuklar size böyle karışık bir şey gibi geliyor. Aslında gelmiyor da yani geliyorsa hiç karışık değil. Problemleri anlayalım, anlayalım. Bunlar fasta fisto şeyler, uygulayalım. Biz şunu anlayacağız. Yani 2 hafta, 5 gün, şuradaki bakın soruda önemli olan soruyu okuduktan sonra anlamak. Onun için hep diyoruz okumak, okumak, okumak. Bol kitap okuyacağız. Anlama gücümüzü geliştireceğiz. Burada bize sordu kaç gün ayrı kalıyor. Diyor ki 2 hafta var, 5 gün var ve 48 saat var. Sana kaç hafta demiyor. Kaç hafta dese 2 haftasını söylersin. Ama bunların toplamı kaç gün diyor. Onu soruyor. 2 haftada bizim çocuklar şimdi 2 haftada kaç gün var? Hepsini güne çevireceğiz. 2 haftada 2 çarpı bir haftada 7 gün varsa 2 haftada kaç gün var? 2 çarpı 7 eşittir. Söyleyin. 14. Tamam, bu 14 gün elimizde var. Sonra bir de 5 gün var. 5 gün zaten günü güne çeviremeyiz zaten. 5 gün 5 gündür. Allah Allah. Onu altına yazalım. Çirkin bir 5 oldu, onu siliyorum. Bu mouse'la yazılmıyor düzgün.
Hemen 5'imizi yazalım. Hop. 14, 5. Bir de burada bir 48 saatimiz var. 48 saati de güne çevirmemiz lazım. 48 saat kaç gün eder? Bir günde kaç saat vardı toplamda? Bir gün 24 saat. İki tane 24'ün ne yapar? 48. İsterseniz toplayın. 4, 4 daha 8, 2, 2 daha 4, 48. Yani 48 saatlik bir süre 24 artı 24 eşittir 48. Yani 48 saatlik süremiz 2 güne eşittir. Şimdi bunları çevirdik. Şimdi çevirdikten sonra böyle bırakmayacağız. Bırakırsak boşu boşuna zaman harcamış oluruz. Bize kaç gün ayrı kaldıklarını soruyor ya. Bunları bizden bir de ne yapmamızı istiyor? Toplamamızı istiyor. Yani kaç güne eşit olduğunu bulmamızı istiyor. 14, 5 daha, yani şöyle şuradan toplayalım isterseniz. Elde toplamasız yapalım. 4, 5 daha 9, 2 daha 11. 11'in biri var. Biri de buraya ekleriz. 2. 14, 5 daha 19, 2 daha 21 günde bunların neyi sürmüş? Kaç gün ayrı kalmışlar evlerinden? 21 gün ayrı kalmışlar. Evet. Alttaki uzun açıklamalara hiç gerek yok. Bunu anladıysanız tamam. Sonuç olarak diyor, bakın bir özet yapmış. Bizim demin yaptığımızın şematik gösterimini yapmış. Böyle 21 gün, 5 gün, 14 gün ya. Şuradan gitmiş bakın, alttan gidelim biz. 5 gün, 5 güne eşit zaten. 2 hafta. Çocuklar bu oklar aslında yanlış çizmiş kitap. Şöyle olacaktı. Burası başta olacaktı. Aşağı doğru gösterecekti. Ama sonuçtan geriye doğru gitmiş. Biz alttan anlatarak gidelim. 5 gün 5 güne zaten eşit. 2 haftanın 14 güne eşit. 48 saat, soruda verilen 48 saati 2 güne eşit. Topladım. 21 gün oldu. Güven ailesi bir hafta daha dünya turunu uzatırsa kaç gün boyunca evden ayrı kalmış olur? Biz 21 gün ayrı kalmışlar diye bir hafta daha. Bir haftamız kaçtı? Hemen şurada hesap yapalım. 21'in yanına artı kaç eklememiz lazım çocuklar? Bir hafta daha uzatmışlar. Yani 7 gün daha uzatırlarsa eşittir 28 gün olur. Yani şuradaki bizim cevabımız 21 artı 7.
28 gün boyunca evden ayrı kalmış oluyorlar. Evden çıkma yasağı olmazsa, virüs olmazsa tabii ki. Bu sorular virüs olmadan önce hazırlanmış sorular. Virüsten önce, virüsten sonra diye ayırabiliriz. Evet, şimdi geçelim çocuklar. Bu sayfadaki sorularımıza geçelim. Şimdi siz isterseniz şurayı şöyle ben göstereyim. Siz kapatın. Videoyu durdurun. Şu sorunun çözümünü yapın. Daha sonra benle beraber kontrol edin. Evet. Sizin videoyu durdurduktan sonra çözümünüzü yaptığını düşünerek ben çözmeye başlıyorum. Siz de kontrol edin. Bugün Nisan ayının 9. günü olduğuna göre, yani Nisan ayının 9'u şu gün değilmiş. 3 hafta sonra ayın hangi günü olur? A şıkkı. 3 hafta geçecek. Ondan sonra ayın hangi gününe denk gelecek? Şimdi buradayız. Birinci hafta sonra buraya geliriz. Buraya geliriz. Ayın 16'sına geliriz. Çocuklar 7 7 diye gider bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7'si 16. Yani bir hafta geçince ayın 16'sına gelir. Tekrar bir 7 daha geçerse 23'üne gelir ikinci hafta. Üçüncü hafta tekrar gelirse ayın 30'una gelir. 3 hafta sonra ayın 30'u olur. 30'u yaptıysanız kendinize şuraya bir yıldız koyabilirsiniz. Ya da kalp de koyabilirsiniz. Ya da tik atabilirsiniz. Hangisini paşa gönlünüz çekiyorsa onu yapabilirsiniz. B şıkkına gelelim. 22 gün sonra ayın hangi günü olur? Şimdi 3 hafta toplam kaç gün ederdi? Bir hafta 7 günse 3 hafta kaç gün eder? 3 çarpı kaç yazacağım? Bir hafta 7 olduğuna göre 3 çarpı 7 21. 3 hafta 21 gün. Ama 22 gün sonra ayın hangi günü olur diyor. Şimdi 3 hafta sonra buraya geldik ya biz 30. <clears throat> Bir gün sonrası, 21'den sonra bir gün sonrası Nisan ayı bitmiş olur. Mart'ın, Nisan, Mayıs, pardon, Nisan'dan sonra Mayıs'ın biri olur. Evet, ikinci sorumuz. Siz ikinci soruyu tekrardan okuduktan sonra 2 ve 3'ü bilgisayarı durdurun, çözün. Sonra buradan kontrol edin. Bakalım doğru yapabilecek misiniz? Bence yaparsınız.
Evet, siz durdurdunuz ve çözdüğünüzü kabul ederek ben devam ediyorum anlatmaya. Serhat var, tasarruf etmenin önemini bilen. Yani tasarruf nedir çocuklar? Nelerden tasarruf edilir? Enerjiden tasarruf edilir, paradan tasarruf edilir. Gerekli miktarda harcama, tasarruf etmek. Etmenin önemi bilen ve harcamalarını da kendini kontrol edebilen bir bireydir. Bravo. Yani abur cubur böyle böyle fazla bir şeyler almayan bir çocuk. Kumbarasına günlük 3 lira atan Serhat 2 haftada kaç lira biriktirir? Şimdi günde 3 lira atıyor. 2 haftada kaç lira biriktirir? Önce şimdi 2 haftada 14 gün var. 14 ile 3'ü çarpacağız. Şimdi 14 ile 3'ü çarpma var. Bunu henüz bizim konumuz olmadığı için, iki sınıf müfredatında olmadığı için, konularında olmadığı için göstermedim ama ben size göstereceğim. Önce 3 ile 4'ü çarpıyoruz. 12. Elde var 1 diyoruz. Sonra 3 ile buna çarptık ya. Bu da diyor ki bana da çarp diyor. Rahat durmuyor. 3 geliyor. Önce 4'e çarpıyor. 12 oldu ya. Elde var 1 tutuyor. 12 yazmıyoruz çocuklar. Bak, buraya dikkat edin. Elde var 1 aklımızda tutuyoruz. Buraya da yazıyoruz şöyle. Aklımızda tutmayalım. Aklımızdan başka şeyler geçer. Başka tilkiler, milkiler geçer. O zaman o 1'i unutabiliriz. Biz yazalım en iyisi. Sonradan aklımızda ne olduğunu bulmamız için. Sonra 3, 1'de dedi ya bana da çarp. 3 ile 1'i tekrar çarpıyoruz. 3 kere 1, 3. 1 de elde 4. O eldeydi en son. 3 ile 1'i çarptıktan sonra bir eldeydi. Onun üzerine koyuyoruz. 42. Ama şimdi bu bilgi olarak kalsın sizin yanında. Bununla ilgili daha sonrasında çok çarpmalar yapılacak zaten. Biz problemi şöyle çözelim. Serhat 2 haftada kaç lira? Bir haftada 7 gün var ya çocuklar. Bir haftada önce bulalım. 3 ile 7'yi çarparak buluruz. Şunu silelim, kafanız karışmasın. 3 kere 7. Bir haftayı buluyoruz. Bakın şu anda önce. 2 haftayı bulmuyoruz. 21. Bir haftada 21 ise diğer haftada da 21 yapacak. Yani bu başka para biriktirmiyor ki, her gün 3 lira atıyor. Tekrar 21. 21, 21 daha eder 42. Toplayın siz bulursunuz. Evet. Zannedersem anlaşıldı. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. 3. Yine sporcu bir soru. Her gün 2 saat spor yapan Miraç Bey 10 gün boyunca her gün spor yapmıştır. Maşallah, aferin, istikrarlı, güzel. Bu 10 günde spor yaparak geçirdiği vakit bir günden kaç eksiktir? Problemi anlayalım, plan yapalım, plan uygulayalım. Böyle çocuklar artık yeni nesil sorularda çok öyle anlayalım, planlayalım böyle değil. Anlayacağız, kavrayacağız, hemen pratik bir şekilde çözeceğiz.
Her gün 2 saat yapıyor. 10 günde. Günde 2 saat yapıyorsun. 10 tane günde 2, 2, 2, 2 de böyle toplarsın bir sürü 10 tane 2'yi alt alta koyarsın, toplarsın. 2, 4 bir sürü işlem olur. Toplama. Ona gerek yok. 2 ile ben ne yaparım 10 günde kaç saat spor yaptığını bulmak için? Hemen 2 çarpı 10 ya da 10 çarpı 2 değişmiyor biliyorsunuz, çarpmanın değişme özelliği var. 10 başa da gelir. Bu da başa geliyor. 2 çarpı 10 ile 10 çarpı 2 nedir? Eşittir. 2 çarpı 10'un söyleyin. 20. 20 saat spor yapıyor. Bu 10 günde 10 günde 20 saat yaparak geçirdiği vakit bir günden kaç eksik? He, bak bak. Bir de bir günden kaç eksik? Sana sadece demiyor ki kaç saat yaptı. Burada sorunun devamında diyor ki bir günden bir de eksik. Ha, eksik çıkartma ile ilgili bir şey. Hemen kafamızı çıkartma ile ilgili bir şimşek çaktı. Ama kimden çıkartacağız? Bir gündeki saatten çıkartacağız. Birden çıkartacak halimiz yok ya, değil mi çocuklar? Yani biz onu öyle numaraları yemeyiz. 24'ten evelallah. 24'ten kimi çıkartacağız? 24. Bir gündeki 24 saatimiz var. 24'ten 20'yi çıkartacağız. 24 eksi 20 o da eşittir 4 milyon. Değil tabii ki. 4. <laughs> Evet, şimdi geçiyoruz. Bir günden 4 saat eksiktir. Miraç Bey'e de bu arada iyi spor yapmalar dileyelim. Sorumuzu geçelim. Bitti mi? Bakalım hemen aşağı doğru. Evet, sıra sizdelere geçelim. Sıra sizde. Aşağıdaki dijital saatlerin kaçı gösterdiğini analog saatleri çizerek gösteriniz. Yani akrep ve yelkovanı buralara çizerek yapacaksınız. Hadi yapın bakalım. Videoyu durdurun. Sonra benle beraber kontrol edin. Evet, kontrol edelim birlikte, yapmışsınızdır şu anda. Saat 4'ü gösteren 04.00. Biz şunu da gösterelim 4'ü. Şu bizim akrebimiz olsun. 4'ün tam üzerinde olacak. 0 0'mış. Bak hiç geçmiyor. Yelkovanımız kaçta olacak? 9 mu? 6 mı? Tabii ki değil. Aferin. Hemen demiyorsunuz. Güzel. Tabii ki 12'nin üzerinde olacak. Bu saat 4'ü gösterir. Şimdi 10.30. Şimdi hemen çocuklar bakın. 10'un üzerine getirmeyeceksiniz. Biz 10.30 dediğine göre 10'u geçiyor. Yani 10 ile 11 arasında olacak. Çok önemli. Tam ortasında olacak. Diğeri de yelkovanımızda tam altın üzerinde olacak. 10.
Diğer 9'u 15 geçe. 9'u çeyrek geçiyor de diyoruz. 09:15 diye de okuyoruz. Sabah saatlerini gösteriyor. Buradaki bütün saatler sabah saatleri. Öğleden sonrakiler değil. 09:15. 9'u geçecek. Bakın çocuklar, sakın 9'un üzerine koyduysanız yanlış. Silin. 9'u 4'te 1'i kadar geçmesi lazım. Çeyrek yani deyince ne yapıyorduk? 4 bölü 4'e bölü 9 ile 10 arasında 4'e böldüğünüzü düşünün. Şuralara falan denk gelir. Ben çekemiyorum. Ben çektim gibi. Tamam. 9'u çeyrek geçiyor diyorsa burada mı olacak? Hayır. Çeyrek neresiydi bizim? Geçen çeyreğimiz 3'ün üzeri. Yelkovanımız da burada olacak. 9'u çeyrek geçiyor. 7:45 yani 8'e çeyrek var. 7:45. Kimi geçecek çocuklar? 7'yi geçecek. Tam 7'nin üzerine yapanlar yine yanlış yaptı. Silsinler. 8'e yakın. 8'e bir çeyrek kadar yakın. 8 olmaya. 7'yi kaç geçiyor? 45 geçiyor. Bunu biraz kısa tutmamız lazım da akrep. Tamam, siz bunun akrep olduğunu anlayın çocuklar. Diğerini daha uzun yaparız. 45 geçiyor olması kaça denk gelmesi lazım? Bunu yaptıysanız bu konuyu çok iyi anlamışsınız demektir. 9'a gelmesi lazım. Çünkü 9 kere 5 45. Saatinizin bu şekilde olması lazım. 8 olmasına da bakın şuraya gelmesine de 5, 10, 15 yani 8'e çeyrek var. Bu şekilde yaptıysanız tebrik ediyorum. Kendinize çocuklar bakın böyle kocaman küçük yıldız oldu ama siz buralarına büyük yıldızlar koyun. Bu kitaplar, bu kaynaklar sizin. Tik atın, aferin yazın. Bir şeyler yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Matematiği siz keyifli hale getirirseniz size çok zevkli gelecektir. Matematiğin size ayrıca keyif vermesini beklemeyin. Hayatın her alanında aslında böyledir. Siz kendiniz keyif alma yollarını öğrenirseniz mutlu olursunuz. Birisi sizin ağzınıza aynı kaşık tutup da yemek yemek yedirmek gibi kendiniz yemeyerek başkasının yediğinden lezzet almanızın ne kadar sizi mutlu edeceğini düşünürseniz, yani başkasından size mutluluk gelmesini, keyif gelmesini beklemeyin. Bu dersler için de geçerli. Siz severseniz matematiği, siz matematiğe güzel yaklaşırsanız, onu anlamaya çalışarak yaklaşırsanız, o da mutlaka size karşı kendini sevdirecektir ve başarılı, bu şekilde de başarılı olacaksınız. Devam edelim. İkinci sorumuz. Saatin şu an 9 olduğunu düşünerek aşağıdaki ifadelerin karşısına gelmesi gereken saatleri yazınız. Bu güzel bir soru. Şuraları silelim, gözümüz almasın. Bir saat sonra, şu anda 9. Bir saat sonra saat kaç olur? Evet, söyleyeyim. Saat 9 ise bir saat sonra 8 mi? 8 olur mu? Yanlış cevap. Tabii ki 9'dan sonra bir saat sonra saat 10 olur. 10:00.
Yarım saat sonra. Yani sonra demek ne demek? Geçiyor. 9'u geçiyor. Yarım saat geçiyor. 0, 9. Yarım saat kaç dakikadır? 30. 0, 9, 30 olacak. 15 dakika önce. Evet, videoyu durdurun ve 15 dakika öncesini yazın. Eğer bunu doğru yazarsanız kendinizi gerçekten sesli bir şekilde alkışlayın. Evet, 15 dakika önce. 9'dan 15 dakika önce sizi durdurup yaptığınızı düşünüyorum. Demek ki daha 9 olmamış. Yani saat henüz 8. 8'i kaç geçiyor olması lazım ki 15 dakika kalması için? 8'i 45 geçiyor olması lazım. 9 olmadan 15 dakika öncesi 15 koyarsanız 45'in üzerine saat 9 olur. 15 dakika geri gideceksiniz 9'dan. 15 dakika geri gelirsiniz. Yani çeyrek dakika geri gelirseniz 8:45 olur. 15 dakika sonra. Sonra deyince ne yapıyoruz? İleri gidiyoruz. Önce derse geri gidiyoruz. 0, 9, 10, 5. Evet, böyle yaptıysanız gerçekten kendinize alkışlayın ve büyük bir yıldız atın. Bu mouse böyle çirkin yıldız yapıyor. Siz ona bakmayın kusuruna. Evet. Soru 3. Anladık değil mi çocuklar bu 15 dakika öncesi burada bir zor konu. Orayı püf noktasını anlarsanız, anlamadıysanız tekrardan düşünerek onu bulun, üzerine atlamayın, pas geçmeyin. Soru 3'e geldik. 3. soru son sorumuz. Sabah saat 6'da otobüse binen bir yolcu 5 saat yolculuk yapmıştır. Bu yolculuk tamamlandığında saat kaçtır? Şimdi 6. Yazalım 6'yı. 6. Bir saat sonra kaç olacak? 7. Bir saat daha geçecek kaç olacak? 8. Bir saat daha geçecek kaç olacak? 9. Bir saat daha geçecek kaç olacak? 10. Bir saat daha geçecek kaç olacak? 11. Yani tam kaç saat geçmesi lazım? 1, 2, 3, 4, 5. Yani saatimiz 5 saat yolculuk yaptıktan sonra saatimiz bizim 11 olur. 6'dan böyle gittiğimizi düşünün. Bizim normal saatimizde bakın şu bizim bir saat. Bunu silelim. Güzel bir saat yapalım şurada. Şöyle içi dolu bir saatimiz olsun. Bizim burada şurası bizim normal böldüğümüz zaman saatlere siyahla bölelim. Evet, siyah olsun.
12 idi burası. 3'tü burası. 6 idi burası. 9'du burası. 6'da şurası 6. 6'dan sonra gidiyoruz şimdi. Bir saat sonra 7 oluyor. Bir saat sonra 8 oluyor. Bir saat sonra 9 oluyor. 1, 2, 3 saat geçti ama bize 5 saat soruyor. Bir saat sonra 10 oluyor. Bir saat daha sonra 10. Toplam 5 saat sonra 11 oluyor. Evet çocuklar, bu dersimiz de burada sona eriyor. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.